Hepinize selam millet, benim adım Eren ve sizlere FIFA yirmi üçte EREN Hoca kariyerin yeni bölümüyle karşınızdayım.
Bugün
Evet, EREN Hoca kariyerimizin on dokuzuncu bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde şu maçları simulate ettim fakat sizlere göstermedim. E, Freiburg'u e, simulate ettim, iki bir kaybettik. Hertha Berlin'i simulate ettim, üç iki kaybettik. Kupada da dört üç penaltılarda elendik. E, onları göstermek istedim sizlere. S-, videoda koyamadım çünkü sinirlenmiştim ve küfür ettim. Onu da koymak istemedim o yüzden. Bu bölümde P S G maçları olacak ve Şampiyonlar Ligi finalinde kalacağız. Ve, e, şu son üç maçımızı da oynayacağız ligdeki. Onun dışında, e, ilk bölümü P S G maçıyla açacağız. O zaman P S G maçını açmadan önce bir kadroya bakalım. Kadro ölü. E, bir kere onu söyleyelim. Yedeklerimize çıkalım. Adeyemi, Devil Fekir. Aynen bu şekilde. Golev'in yerine Bowen. Chukwueze yerine kim oynar biliyor musun Chukwueze yerine? Biz şöyle bir taktiğe dönsek nasıl olur? Ee, kanatsız. Buna dönsek. Aynen böyle. Bowen santrafor'da. Elif Elmas, Bellingham, Guimarães. Guimarães buraya gelsin. Chukwueze yerine Salih Özcan. Ee, Luke Shaw yerine Pedreza. Salusi girsin. Süle yerine Morata. Guerrero yerine de Fagioli. Böyle değişik bir kadroyla oynayacağız, e, bölümümüzün ilk maçında. O zaman her şey hazır, haydi bakalım geçelim maç. Evet, Şampiyonlar Ligi kupası ekranlarda. Bu kupayı her iki takım da çok istiyor ama daha fazla istekli olan taraf biziz. Signal Iduna Park'ta Dortmund taraftarı toplanmış takım Eren Hoca'yı takımlarını desteklemek için ve biz kazanıyoruz diye gözüküyorlar. Golün sahibi kim göremedik ama aynen bakalım, inşallah biz de kazanıp Paris Saint-Germain'i eleriz. Ee, maçın koreografisinde Kobel'i kullanmış taraftar. Aynen bakalım. Sankov, Sankov, Sankov pası hatalı. Şimdi burada Guimarães pasını bıraktı. Adeyemi de bıraktı. Elif Elmas da bıraktı. Jort Bowen, Jort Bowen. Bowen dönen top. Abi şaka mısın? yüzde yüzlük gol kaçtı ya. Bizim bu golü kaçırmamamız gerekiyordu. Kylian Mbappe şimdi. Mbappe. Orada Pedreza. Topu oyun alanında tuttuk. Kobel. Şimdi Fagioli. Pasını aktardı. Bruno Guimarães. Şimdi Elif Elmas'tan Adeyemi'ye. Adeyemi. Adeyemi. bir sıfır öne geçiyoruz Paris Saint-Germain karşısında.
Karim Adeyemi. Golü kaçırdı, ikinci golü. Ama bunu fırsatı çevirdiğimiz kabul. Helal olsun çocuklar. Karim Adeyemi çok güzel pas verdi. Ve bir sıfır oluyor. Keylor Navas bu arada Eren Squad değil. Fagioli yerinde başarılı. Fagioli. Pasını da çıkarttı Fagioli. Adeyemi'den Fagioli'ye offside. Muhammed Salisu girdi, aldı topu. Şimdi Adeyemi'nin pası. Elif Elmas tuttu topu. Bowen üst, ah be, uzaklardan denedim olmadı. Orada Pedraza var. Elif Elmas hocam faul. Hakem devam diyor. Bir dakika, ben bir şey bakacağım. Pedraza ile Morata'nın yerlerinin değişmesi lazım. Aynen böyle. Salisu çok riskli hamleler yapıyoruz. Bellingham. Şimdi Salih Özcan. Salih Özcan'la geliyoruz. Salih. Salih'in pası kötü. Acuna. Eyvah. Sanko pasını aktardı. Aşraf Hakimi. Aşraf Hakimi geliyor. Aşraf Hakimi. Fagioli. Normalde merkezi orta saha ama sol bekleri iyi iş yaptığını görüyoruz şu anda. Bruno Guimaraes pasını çıkardı. George Bowen. Şimdi Elif Elmas. Elif Elmas. Elif Elmas. Hadi be Kimpembe. Morata'ya doğru Marquinhos kafayla vurdu. George Bowen dönen top. Muhammed Salisu. Ş- şimdi ya ilk yarı bitir. Bitti hocam. Hocam bitir artık. Ve ilk yarı bir sıfırlık üstünlüğümüzü tamamlanıyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Ve ikinci yarı başlıyor. Bakalım ikinci yarıda bu üstünlüğümüzü koruy koruyabilme moduyla. Aha. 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 Hadi be lan, onu vursaydım. Allah kahretsin. Gene aynı noktadan geliyorlar. Mbappe. Son anda Morata. Son anda Morata. Acuna. Çılgınlığı attı Acuna. Jude Bellingham. Şimdi Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes bu maçta etkili oynuyordu Bruno Guimaraes. Adeyemi'ye. Karim Adeyemi. Offside mi? Nasıl offside ya? Kafayla indirdim. Ya Özcan, Salih Özcan ne yapıyorsun ya? Mbappe şimdi free kick kullanacak. Mbappe kaçırdı. Güzel oldu bu. Al oğlum, vur oğlum kafayı. Helal Luke Shaw. Nicolas Stoltenberg verdi pasını. Şimdi Pedraza. Bellingham, Salih. Pası. Elif. Ulan Elif. Hadi. Ah be. Eyvah, ben o çalımı nasıl yedim?
Helal Pedraza. Ben o çalımı nasıl yedim? Per Aha. Offside güzel. Offside. Vallahi çok iyi oldu bu. Yoksa hapı yutmuştuk. Ya abicim. Neymar. De Paul. Aha. Nicolas Schlotterbeck. Adeyemi. Pasını aktardı. Elif Elmas. Elif. Ulan Elif Elmas. Batırdın ha. Pedraza vur oğlum kafayı. Golovin. Adeyemi. iki sıfır öne geçiyoruz P S G karşısında. Aradığımız golü sonunda buluyoruz. Geç olsa da buluyoruz. Karim Adeyemi. Kudurun, çıldırın, bir şeyler yapın. Çok iyi oynadık P S G karşısında. Karim Adeyemi ikinci golü getiriyor. Rodrigo de Paul, Neymar Junior, Neymar Rodrigo de Paul. Şimdi Murat da var o bölgede. Jude Bellingham ayağından fazla açtı. Mbappe pası Schlotterbeck. Hemen oynadı. Şimdi Luke Shaw, Salih Özcan, Go Golovin, Adeyemi bıraktı. Salih Golovin'e, Alexander Golovin, Alexander Golovin ya nasıl kaçırırsın bunu ya? Nasıl imkansızı başardın ya? Pas versem goldü de Golovin'le atmak istedim. İmkansızı başardın Golovin, helal olsun. Aha Pedraza. Aha Adeyemi hat-trick. Adeyemi hat-trick. Adeyemi hat-trick yapıyor. Karim Adeyemi doksan artı ikide geliyor gol. Karim Adeyemi. Az önce birlik olmadı Golovin'le. Şimdi Adeyemi'yle oluyor üç sıfır. Paris'i hücuma uğrattık sanki. Rashford offside, offside hocam. Offside değil mi? Ama Nicolas Schlotterbeck'ten güzel müdahale. Ve maçı üç sıfır bir skorla kazanıyoruz. Maçın adamı bence de Karim Adeyemi. Asist yapan topçularımıza bakalım. Onları merak etmiyor değilim şöyle e, oyuncu performansından. E, maçın adamı Pedraz olmuş. Ne alaka lan Pedraz'a maçın adamı? Neyse. üç asist de Elif Elmas yapmış. Vay. Maçın adamı Pedraz olmuş ama Adeyemi olmamış. Bu da garip yani. üç gol atmasına rağmen Adeyemi'nin. Evet, şimdiki maç ne maçı? İki tane sohbet var. Golovin. E, takımda neler katabileceğini biliyorum. Bowen. Benim için yap bunu. Farklı mevkilerde de oynayabilirsin. Evet, Leverkusen maçını simulate edeceğim arkadaşlar ana kadromuza. Sadece şuraya bir tane Knauf yapacağım.
üç iki kazandık. Güzel oldu bu. Bellingham, Haller ve Haller atmış golleri. Şimdi P S G'nin rövanş maçına geçeceğiz. Takım böyle. Bu sefer takım ölü değil ama ben yine de forvette Karim Adeyemi'yi oynatmak istiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda sol kanatta da George Bowen'ı oynatmak istiyorum. Aynen bu şekilde, hatta şöyle yapsam daha iyi olur benim için. Böyle oynamak istiyorum. O, o zaman haydi bakalım geçelim maça. Ve görüntüde Karim Adeyemi son üç maçta üç gol attı. Top sektiriyor Adeyemi. Haydi bakalım, güzel bir maç olması dedi. Aha, Bellingham. Chukwueze, o da onun pası kötü ama Nabil Fekir Chukwueze'ye bıraktı. Adeyemi dört dört sıfır. Bellingham güzel hamle yaptı. Adeyemi yerden bıraktı. Chukwueze. Chukwueze gidiyor. Ortası içeriye. Şut geldi, kaleci Keylor Navas. Paris tek toplarla, tek paslarla çıkmaya çalışıyor. Mbappe. Acuna şimdi. Acuna. Luke Shaw'ı geçti. Acuna gidiyor. Ama ortası kötü. Şimdi bir kontra atak şansı. George Bowen. O boşluğu değerlendirmek istiyor. George Bowen geçemiyor Skriniar'ı. Acuna. Fabian. Mbappe. Carlos Soler. Onun pası, o da geçmiyor. Guerrero ama Guerrero batırdı. Offside. Yo, el mi? Ne oldu lan oğlum, ne alaka? Ne olduğunu hiçbir şey anlamadım şu an. Neymar, kaleci Kovel. Hemen Guerrero ile oynadı. Guerrero pasını aktardı. Nabil Fekir'den Bellingham'a geçmiyor. Fekir'de kaldı top. Adeyemi. Bellingham'ı gördü. Jude Bellingham. Jude Bellingham gelişi çarpıyor. iki sıfır. Toplam skorda beş iki. Jude Bellingham Adeyemi burada pasını aktarıyor. Ve Jude Bellingham skoru. Renato Sanches pasını aktardı. Mbappe şimdi Nicolas Schlotterbeck. Adeyemi pası George Bowen. George Bowen direkten dönüyor. Evet, bu videodaki klasik direğimizi de olduktan sonra Luke Shaw pasını aktardı. Bruno Bellingham. Chukwueze. Bu iş burada biter. Bence ilerleyebiliriz. Yani dört sıfır toplam yedi sıfır Paris'ten gol yemedik. İki maçta da finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz de şimdi göreceğiz. Manchester City galiba gelecek finalde. Bak galiba Manchester City gelecek. O zaman şimdi ee, buralara geçelim. Stuttgart maçı.
Ee, aynı zamanda ligde bu arada şampiyon olamadık arkadaşlar. Ama hala şansımız var. Bu maçları kaybetmezsek hala şansımız var. Hızlı simulate dedik. iki bir kazandık, güzel. Bayern'in kaybetmesi lazım şu an. Bakalım kazanmışlar. Bu maçı kaybederlerse, evet, basın toplantısı da gerçekleştirdim. Ve ben bu maçı oynayacağım arkadaşlar çünkü şampiyonluk maçı. Eğer kazanırsak Bayern'le aynı puanda olacağız. Bayern'in kaybetmesi lazım. Yani beraberlik de değil, kaybetmesi lazım abi direkt. Bayern kaybederse biz maçı kazanırsak şampiyonuz. Tek umudumuz Bayern'in kaybetmesi. Atabildiğimiz kadar gol atmamız lazım bir de. Haydi bakalım. Hadi Süle. Abi yapmayın ya şöyle hatalar. Şöyle basit hatalar. Chukwueze bıraktı. Haller de bıraktı Chukwueze. Vurdu, gol. Chukwueze bir sıfır. Chukwueze bir sıfır öne geçiyor Dortmund'u. Taraftarlar da Haller'in asistiyle. Chukwueze. Hala var. Bıraktı. Golovin Allah seni bildiği gibi yapsın. Guerrero harika bir pas. Şut geldi, gol. Haller. Guerrero harika bir pas gönderdi. Haller golü atıyor. iki sıfır. Burada Guerrero çok güzel bir pas gönderdi. Haller Eyvah, çok güzel bir ara pası, offside. yirmi dokuz maçta yirminci golü Haller'in. Guerrero yerden bıraktı. Şimdi Haller pasını aktardı. Fekir de aktardı. Şut da geldi ve gol. Bruno Guimaraes. üç sıfır. Oyundan Arnold galiba. Çok güzel oynuyoruz. Pasını aktardı. Bruno Guimaraes golünü atıyor. İkinci gol galiba. Ve ilk yarı üç sıfır bitiyor. Ben maçı sonuca geç diyeceğim. Aynen böyle üç sıfır kazanıyoruz. Kome zaten kırmızı kart görmüş. Bayern kazanmış bir sıfır galiba. Bakalım. Bakalım. Ligde şampiyon muyuz? Değiliz. Bayern kazanmış. Ee, en azından en fazla gol atan takım biziz. Öyle kendimizi mutlu edebiliriz. En fazla gol atan takım biziz ligde. Bu iyi oldu. Ee, D F B Pokal e, Frankfurt'la Hoffenheim finalde. Biz ne zaman elendik? Yarı finalde Hoffenheim'a. Frankfurt elendi. Ee, toplam verimine bakacak olursak yirmi altı gol beş asist en fazla verim sağlayan Haller olmuş. Ardından Adeyemi geliyor. Sonra Chukwueze, sonra Fekir, sonra Bellingham. Bellingham nasıl on iki gol attı ya, ben hatırlamıyorum. Simülasyonlarda atmıştır herhalde. Bowen, Guerrero böyle gidiyor. Meraklısı varsa durdurup bakabilir arkadaşlar.
Finalde bu arada Manchester City geldi Şampiyonlar Ligi finalinde. O zaman bölümümüzde onunla oynayıp sonlandıracağım. Bu arada size bir sürprizim var. Seriyi bitirmiyorum arkadaşlar. Sadece yeni sezona geçeceğiz. Ve e, yeni sezonda başka bir takıma gidip e, orada daha iyi şeyler yapmaya çalışacağız. Evet, şimdi Dortmund ve Dortmund maçına karşı, pardon şey maçına karşı, Manchester City maçına karşı Jarrod Bowen'ı oynatma kararı alıyorum. Ve finalde City maçına geçelim bakalım skor kaç kaç bitecek, kazanabilecek miyiz Şampiyonlar Ligi'ni. Ve Manchester City Pep Guardiola görüntüde, Guardiola sesim kısıldı. Evet, şöyle ileri veda sonu koreografisini yapmış taraftar ama bugün şimdi stadyumu onların ağzını burnunu yıkacağız stadyumda. Aha, Chukwueze pası Aller'a de oğlum. Hadi be, Eder Militao. Chukwueze girdi aldı. Pasını aktardı. Jarrod Bowen. Jarrod Bowen dakika beşte bir sıfır öne geçiyoruz. Onu golemin yerine oynatma kararı almıştım. İyi ki karar yapmışım. Jarrod Bowen yirmi yaşında bu. Jarrod Bowen bir sıfır öne geçiyor takımı dakika beşte. Gayet erken bir gol. Joao Cancelo, Julian Alvarez, Ruben Dias, Kevin De Bruyne, Bruno Guimaraes pasını aktardı şimdi. Nabil Fekir, Chukwueze'ye, Chukwueze pasa yerden, hadi be ulan Haller. Aha, aldı bunu. Hadi be. Ne yaptın Guerrero ya? Yüzde, ne yaptın? Sattın yani. Rasule güzel pas. Bruno Guimaraes. Orada bir sakatlık var bu arada. Süle, Nabil Fekir, Sebastian Haller, Ederson. Orada City'de bir sakatlık var bu arada. Guerrero. Korneri kullandı. Bir kafa ve gol. Kim bu? Haller. Dakika on altıda iki sıfır öne geçiyoruz. Sebastian Haller kornerden golü buluyoruz. Guerrero korneri kullandı. Kale önünde hava Kapısını kaptırdı gol için. Haller attı korneri iki sıfır. Guerrero faul hocam. Alayım faulü. Bellingham. Şimdi Guerrero. Çok iyi pas gönderdi. Haller çok güzel döndü. üç geldi. Nabil Fekir. Destan yazıyoruz Şampiyonlar Ligi finalinde. Çok güzel bir gol. Guerrero'ya referans herhalde. Harika oynuyoruz. Haller çok güzel döndü. Fekir üç yaptı. Evet, Fekir müdahale yaptı. Alabildik mi o topu Ruben Dias? Alamadık.
Evet, şimdi Kyle Walker, Kyle Walker karşısında Schlotterbeck var. Kyle Walker. Nicolas Schlotterbeck korner. Manchester City korner kullanacak şimdi, paslaşarak kullanacaklar galiba. Kevin De Bruyne. Julian Alvarez. Alvarez. Ve George Bowen şimdi Chukwueze. Chukwueze. Chukwueze önündeki boş alanı değerlendirmek istiyor. Chukwueze. Pasını da aktardı. Haller. Haller gidiyor. Haller hadi be. Ruben Dias. Şimdi araya giriyoruz. Haller. Bruno Guimaraes. Aha. George Bowen. Kaleci Ederson'u kucağına. Luke Shaw kafayla indirdi. Sebastian Haller. Haller. Geriye. Luke Shaw. Kaleci Ederson. Bruno Guimaraes kafayla indirdi. Goretzka girdi aldı topu şimdi. Haaland kötü pas. Bruno Guimaraes ondan da kötü pas. Kevin De Bruyne. Ve Luke Shaw girdi aldı. Chukwueze bıraktı. Haller. Luke Shaw gidiyordu. kırk beş artı bir verildi. Luke Shaw. Luke Shaw. Luke Shaw vurdu. Ve ilk yarıda üç sıfırlık üstünlüğümüz var. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Evet, ikinci yarıya başlıyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Skoru eşitleyebilecek miyiz Manchester City ya da biz çok başımıza alıp götürecek miyiz? Nabil Fekir. Nabil Fekir, kaleci Ederson. Güzel müdahale. Şimdi Chukwueze. Pasını da çıkarttı oradan Adeyemi. Bowen gol. Hadi be, Ederson çok iyi kurtardı bu arada. Pedraza korneri kullandı. Haaland sekti. Militao, Guimaraes kafayı indir oğlum. Lan Bowen, lan Bowen. Aa, aldım ben onu. Lan. Aha. Bellingham. Jude Bellingham maçı bitiriyor. dört sıfır. Maç burada biter diyor. dört sıfır. Manchester City şut bile çekemedi yani. Sahayı dar ettik Manchester City'ye. Bu arada seviye dünya klası arkadaşlar. Hadi. Aha. Aha. Bellingham. Nabil Fekir. Ya ben ona mı atlıyorum Guimaraes? Oha, çok iyi müdahale. Haaland. Onun pası Luke Shaw. Kobel. Luke Shaw şimdi. Süle. Fekir. Şimdi Pedraza. Çektim topu. Golovin. Aha. Ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu Eren Hoca, yani Borussia Dortmund.
Bu videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Oyuncularımız kupayı kaldırsınlar. Eren Hoca da mutlu olsun. Bu videoya güzel bir like gelirse çok mutlu olurum. Kanala abone olup bildirim açmayı da unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda finalde sezon sonunda hangi takıma gideceğimizi de sizlere göstereceğim. Ee, onun dışında sağ üstteki kartlardan Manchester United Rebuild videosunu izlemeyi unutmayın. O da güzel bir video olmuştu. Weghorst Manchester United'da ne yaptı ona baktık. Bence iyi şeyler yaptı. LoL videosu olarak videosunu da sağ üstteki kartlardan bulabilirsiniz. Evet. Oyuncularımız sahaya geliyor. Sırasıyla Devil Fekir, e, Chukwueze, Eren Hoca bu arada çok güzel zamanlar geçirdi. Ve kaptanımız Jude Bellingham kupayı kaldıracak. Ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu Borussia Dortmund oluyor. Güzel oldu. Oyuncularımız kupayı kaldırdı. Bir kere daha kaldırsınlar. Bir kere daha kaldırın. Taraftarlar mutlu. Borussia Dortmund Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kaldırıyor. Ve bir kere daha kaldırıyorlar kupayı. Helal olun sizlere. Bakın bakın neler yapıyorlar taraftarlara. <laughs> Kupayı kazandık kazandık. Bellingham taraftarına şov yapıyor. Manchester City taraftarlar üzgün. Fekir de yanında şey yapıyor. Ne bu Fekir'e bak. <laughs> Aha böyle böyle yapıyorlar. Aha Ochoa. Yedek kalecimiz Ochoa da sahnede. Ve Kobel de orada. Her havai fişekler her yerde. Evet şimdi gelin fotoğrafınızı çekin gelin. Borussia Dortmund UEFA Champions League şampiyonu. Tamam. Bu kadar yeter. yüz elli yüz elli top oynamışlığımız var. Geçelim sezon sonuna, sezon sonu değerlendirmesi yapalım. Sezon sonuna geldiğimizde geri çıkıyorum. Bir tane bildirimimiz var. Gençler Aylık raporu önemsiz. Evet ligde e, ligden önce overall'ların son hali bu şekilde arkadaşlar. Haller seksen iki, Fekir seksen altı. Böyle bak durdurup bakabilirsiniz. Yedeklerimizi de göstereyim. Yedekler de bu şekilde arkadaşlar. Yedeklerin hali de böyle. Ee, onun dışında e, ligdeki lige bakalım. Ligde neler olmuş. İkinciye bitirdik. Bayern'le aramızda üç puan fark var. Bayern yenilseydi kazanmıştık. En fazla gol atan takım biziz fakat en az gol yiyen takım biz değiliz. En az gol yiyen takım Leverkusen olmuş. E, D F G Kupalığa bakalım. Kim kazanmış? Frankfurt Hoffenheim'e karşı bir sıfır yendi. Biz yarı finalde Frankfurt'a elendik penaltılardan. UEFA Süper Kupası'nı Sevilla almış Liverpool'a karşı iki sıfır. Bizim Süper Kupayı Bayern almış bize karşı iki bir.
Şampiyonlar Ligi'ni biz aldık dört sıfır Manchester City'ye karşı. Avrupa Ligi'ni Feyenoord Ajax'a karşı iki bir almış. Hollanda finali yaşanmış ve Feyenoord galip gelmiş. Inter yarı finalde elenmiş. Başka böyle sürpriz var mı diye bakıyorum, yok. Konferans Ligi'nde ise Trabzonspor almış Newcastle'a karşı iki bir. Vay Trabzon'a bak, Konferans Ligi alıyor. Yarı finale bak. Trabzon Fenerbahçe'ye elemiş yarı finalde. Beşiktaş'la Newcastle'a elenmiş. Türkler yok etmiş ortalığı. Trabzon...
Beşiktaş, Kayserispor ile gelecek pazar on altıda mücadele ediyor.
Tamam, teşekkürler Siri. <laughs> Teşekkürler Siri. Evet. Trabzonspor iki bir kazanmış. Garibime gitti açıkçası. Evet, e, oyuncu istatistiklerinden Bundesliga gol kralı Haller olmuş. yirmi dokuz maçta yirmi gol atmış. Jota yetişememiş Haller'e. otuz dört maçta oynamış o da bir de. Jota asist kralı olmuş Mane ile birlikte. Gol yemeyen maçta Bowman. Son kez toplam verimi de gösterelim arkadaşlar. yirmi yedi gol altı asist, en fazla verim sağlayan topçumuz Haller olmuş. Geri kalanlarda böyle durdurup meraklısı varsa bakabilir. Evet, şimdi Eren Hoca'nın bakalım yeni takımı ne olacak? Onu da merak etmiyor değiliz. Leverkusen diyor, Inter diyor. Leverkusen'le Inter var şu anda sadece. O zaman gitmeyiz hacı. İtalya yapabiliriz aslında. Bir Serie A mücadelesi verebiliriz Inter'de. Inter'e başvuralım bakalım kabul edecekler mi? Kabul ediyorlar. O zaman geçelim İtalya'ya, Inter'e. Evet, Inter'e geldiğimizde genel bir değerlendirme yapalım. Önümüzdeki genel değerlendirmeyi ise bütün değerlendirmeyi bir sonraki videoda yapacağız. Ligde altıncı bitirmişiz. Çok kötü. Yani konferans liginde mücadele edeceğiz. Avrupa Ligi'nde de galiba biz elenmiştik yarı finalde Ajax'a. Ee, kadromuz böyle açıkçası. Bence çok kötü kadro, bunu söyleyeyim. Yani dört üç atak oynaması gerekiyor bu kadronun, aynen bu şekilde. Yani niye böyle oynamıyorlar hiçbir fikrim yok. Şuraya bir tane Di Marco'yu koyalım. Aslında kadro çok iyi biliyor musun? Birkaç tane eksiği var sadece. Gene bu kadro oynamak istemiyorum bu taktikle. Başka bir taktik bulalım. dört üç üç defansif oynayalım bu kadro taktikte. Yani bu. Ee, sen M O O ol, tamam mı? Sen M O ol, sen sol kanat bek ol. Sağ kanat yok mu ya? Sağ kanat yok takımda. Tamam, transfer yapacağımız yerleri de bulduk. Ya şu bug niye olmaya başladı? Benim sinirimi bozuyor şu bug. Yani Dumfries falan. Heh. Tamam, bug olmasın gene. Tamam. Arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.